Hoş geldiniz değerli izleyenler. Evet, bu konu önemli çünkü Azerbaycan'a çoraplar örülüyor, oyunlar örülüyor. Can Azerbaycan'ımızın gelişimini, bölgedeki istikrarını çekemeyen Can Azerbaycan birçok kuvvet Azerbaycan üzerinde oyun oynuyor. Bunların başında Putin geliyor. Bildiğiniz üzere Azerbaycan büyük bir acı ve elem verici bir olayla karşılaşmış. Yer yer Rusya'nın taziklerine sabretse de Azerbaycan yolcu uçağına yapılan saldırı bardağı taşırmıştı. Çünkü Azerbaycan'ın vatandaşlarına ikinci sınıf muamele yapan Rusya'nın Azerbaycan'ın topraklarında nasıl planlar yaptığını bilmeye yoktu. Azerbaycan savaş uçağı tam da Çeçenistan üzerinde Grozny semalarında Pantsir hava savunma sistemleri tarafından düşürüldü. Yani Rusya toprakları üzerinde düşürse sorumluluğu daha çok olacak, Rus yetkililer daha çok açıkta kalacaktı. Ama en sadık adamı Kadirov, Grozny tepesindeki Azerbaycan yolcu uçağını Putin'in emriyle hedef aldı. Kimse bize başka laval anlatmasın. Böyle bir sivil uçağın, kocaman bir uçağın radarlarda başka bir şey gibi gözükmesi imkansız zaten. İşte bununla ilgili süreçte Azerbaycan dik durdu. Rusya tazminat ödemeye bile yanaşmıyor, konuyu bile konuşmuyordu. Ve savaş halinde olsa da yaptığı terbiyesizlikti. Ve bütün bunlara rağmen Putin'in utanması yok, yüzünü gözünü sıkıştırıyor, kapatıyor ama bir şekilde işin içinden sıyrılmaya çalışıyordu. Lütfen bu yayını beğenin. Putin haber verdi diye kahramanlaştırılmaya çalışılıyor. Oyunu size açıklıyorum. Rus oyununu deşifre ediyoruz. Evet, Azerbaycan uçağının düşürülmesiyle büyük bir şok yaşandı. Aliyev ve Azerbaycan hükümeti halkının uçağını düşürülmesiyle büyük bir tabii ki üzüntü yaşadı. Ve bunun sonucunda Putin geçen günlerde özür dilese de, tazminat dese de soğukluk devam etti. Ama bir şey var ki Ramiz Mehdiyev adlı bir isim çıktı bir anda. Ramiz Mehdiyev'in Azerbaycan'da darbe girişimine ve darbeye hazırlık yaptığı ve darbe yapmak üzere olduğu yönünde. Kendisinin tabii ki biyografisini açıklayalım. Bilinen birçok düşünürlüğü, yazdığı kitaplar ve Azerbaycan Devleti'nin üst kademelerinde önemli görevler üstlenmiş bir isim olduğu karşımıza çıkıyor. Ama tabii ki bu isim olmasının yanında kendisinin Rus yanlısı bir isim olduğu da açıkça belli. Moskova Üniversitesi'nde yoğun tabii ki temasları olsa da Azerbaycan'ın önemli ve kritik en üst mevkilerinde üst bürokrat olarak çalıştı ve Aliyev tarafından defalarca ödüllendirildi. Aliyev nişanı verildi kendisine. Muhtemelen Aliyev o nişanların hepsini istemiştir kendisinden. Ve kendisine ev hapsi verildi. Şimdi bir şey söyleyeceğim sizlere.
Ev hapsi yaşından dolayı verilmiş. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bu kişi bir darbe girişimi yaptı. Bu kişi evde ayaktan uzatıp zaten yaşı gelmiş, neyin keyfini sürecek ve neden hapse atılmadı? Birinci soru bu. Yani tuhaflıkları size anlatalım. İkincisi, özellikle Putin Azerbaycan halkını direkt hedef aldığı için bir şekilde Azerbaycan halkında da Azerbaycan yönetiminde de buzları eritmek ve eskisi gibi arka bahçesini olarak kullanmak istediği Azerbaycan'da durumları düzeltmek adına bir adıma girişti. Aliyev darbeyi planlayan, evet planlayan Mehdiyev'in özellikle darbe girişimine başladığını Aliyev'i bizzat telefonla arayarak bildirmiş. Aman Allah'ım, Putin bizi ne kadar seviyormuş ya. Putin Azerbaycan'ı ne kadar seviyormuş ya. Trump'la anlaşma imzalayan, Batı'ya yönelen, Ermenistan'la A B D'de gidip barış anlaşması yapan, Zengezur koridoru meselesinde Rusya'yı dışlayan Azerbaycan'ın ne kadar sevdiğiymiş Putin. Putin ne kadar severmiş Azerbaycan'ı. Siz yuttunuz mu Zonka'yı? Öyle bir şey yok. Ramiz Mehdiyev, iki tane seçenek sunacağım sizlere. Başka seçenek aramayın. Putin yaz sonuna kadar Ramiz Mehdiyev'i oyaladı. Onu gizli servisi aracılığıyla koordine etti. Biz Aliyev'den memnun değiliz. Seni bir şekilde göreve getireceğiz. Ordu içerisindeki kliklerimizi bir gece ansızın harekete geçirip başkanlık sarayını kuşatıp alacağız. İlgili bakanlıkları ele geçireceğiz veya suikastlar düzenleyeceğiz diye planlamış olabilir. Ama bunu Putin'in bizzat kendisi değil, üst kurmayları değil, Rus istihbaratı bunu sağlamış olabilir. Rusya'nın Azerbaycan içerisinde tek Ramiz Mehdiyev'i yok ki. Ne kadar Rus ajanı olduğu da bellidir. Bununla ilgili bir temizlik yapılması yönündeki haklı çağrılarımız da kabul görmelidir. Evet, fırsatı gelmiştir. Şimdi şuna geleceğim. Putin gece yarısı telefonla arıyor. Aliyev'i arıyor, diyor ki seni Ramiz Mehdiyev öncülüğünde bir darbe girişimi bekliyor. Acil önlem al, kurtul diye. Ya Putin bizi ne kadar seviyor ya. Ne kadar seviyor Putin bizi. Yani burada uçağı düşürdüğünden dolayı Azerbaycan üzerinde yaşadığı deprem ve Azerbaycan'ın ona duyduğu nefreti dindirmek için, ilişkileri eskisi gibi kendi lehine çevirmek için, Azerbaycan'ın yönünü tamamen Rusya'ya çevirtmek için büyük bir komplo yapılıyor. Yani bir nevi Mehdiyev'i burada ya kullandılar, son ana kadar darbe girişiminde arkandayız dediler, kliklerimiz şunlar bunlar dediler, sonunda Ramiz'i Mehdiyev'i sattılar.
Ramiz Mehdiyev'i Aliyev'e hediye ettiler. Böyle bir odayla bizzat kendisi de telefonla arayarak Azerbaycan'la yaşadığı soğukluğu ve uçağını vurmasından sonra oluşan kopukluğu gidermek istedi. Bu bir komplo değil, büyük bir analiz arkadaşlar. Bu yeterli ve güçlü bir analiz ama ikinci bir analiz de var. İkinci bir analiz de var. Aliyev'in özellikle uçağın düşürülmesinden sonra kendi ülkesindeki kamuoyu ve devlet yetkililerinin üzerindeki oluşan algı nedeniyle Rusya ile hemen sıcak olamayacağına göre istese de burada nasıl bir yol izlenmiş olabilir? Ramiz Mehdiyev'in de bilgisinde böyle bir üçlü kompozisyon olabilir mi? Bu daha dehşet verici ama Ramiz Mehdiyev'in tutuklanmaması, ev hapsi verilmesi de kafa karıştırıcı. Yani ilişkileri düzeltmek için Aliyev, Putin ve Mehdiyev bir plan mı yaptı? Bu daha zayıf bir ihtimal. Ama asıl kötü ihtimal Putin'in Azerbaycan'ı ve Aliyev'i zor durumda bırakmak. Bak istediğim zaman seni indirebilirim. Bugün Ramiz Mehdiyev'i verdim ismini, yarın başka bir ismi vermem ha. Benimle iyi olacaksın mesajı da olacak bu. Yani anladınız mı siz burada Putin'in bir taşla üç kuş vurmak istediğini, Putin'in bir taşla beş kuş vurmak istediğini anladınız mı siz şu andaki süreci? Evet, olay bu kadar basit. Olay bu kadar net. Aliyev'e darbeyi planlayan evet Putin neden darbeyi Aliyev'e haber veriyor? Bir taşla kaç kuş vurmak istiyor? Bunu anlarsınız. Dedim ya, birinci mesaj şu. Mehdiyev'i sonuna kadar kullanıp Rusya kullanıyor ve diyor ki sen şunu yap, bunu yap ve bu konuda daha alt kesimdeki istihbaratçılar yönlendiriyor Ramiz Mehdiyev'i. Şu şekilde sana destek olacağız, bu şekilde destek olacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Tam da darbe girişimine yakınken Ramiz Mehdiyev'i verecekler. Aslında Ramiz Mehdiyev'in yaşı da çok ileri. Bu konu içinde neden Rusya tarafından seçildi diye düşünürsek aslında hiç göze almadıkları, ıskartaya çıkardıkları bir isim aslında. Evet, bu ismi de görün şimdilik. Bu isim kim hatırlarsanız? Rusya'nın eski Genelkurmay Başkanı. Evet, Rusya'nın eski Genelkurmay Başkanı, görevden alınan bu başkanı ne yapıyor acaba? Rusya'nın eski Genelkurmay Başkanı şu anda nerede? Evet, bunları söylememiz lazım. Yani bunları bilmemiz lazım. Tabii ki Rus, e, Azerbaycan'ın pardon, Azerbaycan'ın eski pardon arkadaşlar, Azerbaycan'ın eski Genelkurmay Başkanı. Yani bu artık Veliyev'den önceki bu isim tabii ki ismini bile almak istemiyorum. İsmini bile duymak istemiyoruz. Evet, istemiyoruz gerçekten. Evet, dediğim gibi bundan sonra artık işlem vaktidir. Artık diyor ki Putin, bak bugün Mehdiyev'i verdim. Benim senin ülkende darbe yapacak gücüm var. Uçağını düşürsem de benimle iyi olacaksın. Bak seni en kötü gününde haber edip kurtardım diyor.
Yani Aliyev'in iplerini eline almak istiyor. Bunu Azerbaycan görmeli. Rusya kendi oyunuyla kendine kazanç çıkaran bir oyun tezgahlıyor. Bu zokayı yutar mı Türk? Bu zokayı yutar mı Türk? Evet, bir Türk bu zokayı yutmaz. Evet, bu zokayı yutmaz. Artık böyle oyunlara da e, ne yapıyoruz? Necmettin Sadıkov adlı Türkçe bile bilmeyen genelkurmay başkanları gibi birçok Rusçu isme ben darbeyi yaptırırım. Akıllı ol Azerbaycan diyor Putin. Evet, dost olacaksınız benimle diyor. Bizimle dost olacaksınız. Evet, bunu söylüyorum. Bizimle dost olacaksınız diyor. Böyle bir durum söz konusu. Bu yüzden diyoruz ki Azerbaycan uyanık ol. Azerbaycan böyle oyunlara karnınız tok. Ama şu mesajı tekrar söylüyorum, Putin veriyor. Güya Azerbaycan halkına ve Azerbaycan liderine bak en yakın dostunuzum. Darbeyi haber aldım, veriyorum. Ama şunu da diyor. Bak içinde bir birçok darbeci olabilir. Ben bunu haber verdim ama başkasını veremem. Benim ipimden, benim yolumdan ayrılma diyor. Öbür tarafı daha riskli tabii. Onu demin size söyledim. Burada Rusya ile iyi ilişkileri geliştirmek için bu darbe tiyatrosu mu? Bunu da söyleyelim Azerbaycan'da. Ama Aliyev'e gerçekten böyle bir girişim varsa Türkiye'de bu girişimi yapanların karşısında durur ve Şuşa beyannamesi imzaladığı Azerbaycan liderini burada korur ve savunur. Bunu da söyleyelim. Gerçekten Türkiye her türlü zorlukta ve bu darbe girişiminde Rusya'nın işi olduğunu inanıyorum. Putin kendi yaptırmak için mizansen ettiği bu darbeyi Aliyev'i telefonla arayarak hem de Ramiz Mehdiyev'i satarak bir taşla üç kuş vurmuştur. Azerbaycan'ı yeniden kucağına alma niyetindedir. Yani bir nevi sarma, e, teslim alma niyetindedir. Güdümünü alma niyetindedir. Aman ha, aman ha. Onun oyunları bitmez, Rus'un hinlikleri bitmez. Şu anda inanın Aliyev'i devirecek, Ramiz Mehdiyev de o kapasiteyi görecek. Bir durum olsaydı Ramiz Mehdiyev'i ihbar etmezdi. İşte bunu da bilin. Evet Azerbaycan, geçmiş olsun. Ama bilesiniz ki buradaki Putin hinliğini size açıklamak istedim. Sayın Aliyev, Putin'in oyununu gördün. Onu, ona karşılığı da aynı bağımsız ve dik duruşla ver ki daha fazla oyun çeviremesin. Rusya'nın tüm klikleri, tüm etki alanları Azerbaycan'da etkisiz hale getirilsin. Evet, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olun ve bu yayını arkadaşlarınızla paylaşın.